Şimdi madem e, her şeyin nasıl matematikte toplama varsa çıkartma da vardır onun tam tersi.
Aynen.
Çarpma varsa bölme de vardır. Peki madem insanlık maymundan geldi, tırnak içinde söylüyorum neuzubillah. Madem insanlık maymundan geldi, peki insandan maymuna dönen örneği niye yok o zaman? Yok, bunlar diyorlar ya maymundan oluştu, maymun zamanla işte değişim geçirdi, evrim geçirdi, hücreleri değişti falan oldu, şekli değişti, insan oldu.
Aynen.
E peki insandan maymuna dönen bir fil yaşarken dönen var mı? Öldükten sonra dönenler var. Mevla Teala e, toprağın altına maymuna çeviriyor.
Aynen.
Ama bir fiil insandan maymuna dönen var mı?
Yok. Öyle bir şey yok.
Şimdi o zaman bunun da olması lazım.
Öyle bir ara geçiş formu yok.
O zaman bunun da olması lazım. Onların teorisinin, evrim teorisinin gerçek, gerçek olduğunu ortaya çıkabilmesi için
Ya şimdi onları konuşacağız. Onlara göre daha neler olması lazım da. Şimdi neler söylüyorlar? Asıl teorilerini konuşacağız da neler var? Ama şimdi yoksa maymundan öyle geçmiş, oradan ara devrim olmuş, işte ara geçişlerde formlar denizden çıkmış, böyle olmuş. Böyle bir şey kesinlikle kabul edilemez. Mesela. Mümkün değil.